Sevgili seyirciler, tedavisi zor hastalıklardan biri S M A kas hastalığı. Sakarya'da yaşayan Fikret Asım isimli bir bebek de bu hastalıkla mücadele ediyor. Tedavisinin de yurt dışında olması gerekiyor. Bu nedenle seri yardım kampanyaları düzenleniyor.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, Fikret Bebek için çeşitli yerlerde stand açıyorsunuz. Siz neler söylemek isterseniz, hastalığının sebebi nedir?
Tabii ki de. E, Fikret Asım Karaca e, şu an S M A tip bir ölümcül kas hastası bir bebeğimiz. E, tedavi olabilmesi için yurt dışına çıkması gerekiyor. Bunun için de biz çeşitli yerlerde standlar açtık. E, Instagram üzerinden, YouTube, e, YouTube kanalları üzerinden böyle bebeğimizin sesini duyurmaya çalışıyoruz. E, bütün halkımıza bu konuda duyarlı oldukları için çok teşekkür ediyoruz. E, ne kadar az kas kaybına uğrarsa bebeğimiz iyileşmesi o kadar çabuk oluyor. O yüzden elimizden geldiği kadar daha fazla kas kaybı yaşamadan bebeğimizi tedavi olması için yurt dışına gönderiyoruz. E, bütün Türkiye, Türkiye'den, bütün her taraftan yardım istiyoruz. Bu şekilde.
Peki e, Fikret Bebek'in tedavi olabilmesi için gerekli bir miktar var mı? Ya da ilaçlarının temin edilebilmesi için?
Şöyle tabii ki de var. Ee, dediğim gibi daha az kas kaybı yaşaması için daha çabuk gitmesi gerekiyor. Bunun için de mi-, bir milyon dokuz yüz bin dolara ihtiyacımız var. Ee, Türk parasıyla otuz dört milyon yapıyor bu. Şu an kampanyamızın yüzde yirmi altılık kısmını biz tamamladık. Ee, geriye kalan beş ayda devam ediyor kampanyamız. Bu şekilde.